Genel izleyici için uygundur.
Sağlık turizminde Türkiye hala dünyada lider. Bunun en önemli nedenlerinden biri de saç ekimi. Üstelik artık tıraşsız yapılabiliyor.
Dünya genelinde neden Türkiye'ye herkes saç ektirmeye geliyor derseniz, bir, e, tabii ki çok çok ekonomik olması, ikincisi de e, buradaki kalite e, ve işçiliği hiçbir yerde e, bulamazsınız. Yani bu kadar parayla bu kadar iyi bir saç ekimi dünyada başka hiçbir yerde yok. Kişinin e, saç dökülmesine e, bakıyoruz e, ve saçın e, kısaltılmadan mı yapılacak, saç kısaltılarak mı yapılacak? Eğer uzun e, tıraşsız bir saç ekimi yapmayı planlıyorsanız o zaman Choi dediğimiz D H I tekniğiyle saç ekiyorsunuz ve saçları hiç tıraş yapmıyorsunuz, kesmiyorsunuz. Ama F U E tekniğiyle saç ekecekseniz o zaman saçı kısaltmak gerekiyor. Peki ikisi arasındaki fark ne diye soracaksanız, e, D H I tekniğinde belli bir grefte kadar, yani sınırlı sayıda greft yapabilirsiniz, saç ekebilirsiniz. Halbuki diğer F U E tekniğinde ise e, işin ucu biraz daha açık. E, yaklaşık D H I tekniğinin iki katı kadar daha fazla saçı tek seansta ekebilme şansınız var.
Gelişen teknoloji sayesinde saç ekiminde yeni yöntemler ortaya çıkıyor. Bu yöntemler sayesinde süreç oldukça kolay ilerliyor.
Saç ekiminde şu an F U E ve D H I e, tekniği var. F U E e, denen teknik saçların e, saç arkası donör bölgeden e, tek tek çıkartılıp e, silitlerle açılan kanallara getirip e, pensetlerle tek tek ekilmesi e, yöntemidir. Diğer e, bahsettiğimiz yöntem D H I ise Choi tekniği olarak da bilinir. E, saç kökleri yine e, tek tek e, <clears throat> donör alandan çıkartılır, bir kalemin içerisine yerleştirilir ve bu kalemle getirilip kafamızın ön tarafında açık olan bölgelere kalem yardımıyla yerleştirilir. Bu kanalları açmak için kullanılan farklı silit ya da diğer safir teknikleri vardır. Bu tekniklerin tamamı uygulanmakta e, Türkiye'de. İstanbul'da tabii ki dünyanın en önde e, gelen saç ekim merkezi dediğiniz zaman aklınıza İstanbul gelir. Ee, yine Avrupa'da e, da e, Türk'le baktığınız zaman saç ekimlerinin kliniklerinin tamamı Türkler tarafından işletilmekte.
Saç ekiminde birçok farklı yöntem kullanılıyor.
D H I'da e, iki bin beş yüz üç bin e, greft saçı altı yedi saatte ekiyorken bunun iki katına tekabül eden e, dört beş bin belki de altı bin grefte kadar e, saçı yine aynı e, sürede ekiyorsunuz. E, F U E tekniği D H I'ya göre e, iki kat daha hızlı ama biri saç kısa, birinde saçlar tıraşsız e, saç ekimi oluyor. Bu ikisi arasındaki farkı da unutmamak lazım.
Özellikle yurt dışından hastalar çok gelip saç ekimini Türkiye'de e, tercih ediyorlar. Evet. E, bu yöntem sayesinde burada kalış süreleri de kısalıyor mu?
E, tabii e, yani iki ya da üç gün burada kalmaları yeterli. E, ama tabii gelen e, turistlere biz ülkemizde ge- gezdirelim, sağlık turizmine de e, faydası olsun diye e, yaklaşık bir beş gün, yedi gün burada kalmalarını tavsiye ediyoruz. Ama çok çok e, hızlı gelip gitmek isteyen e, hastalarımıza da e, iki gün yeterli oluyor.
Kadınlar da saç ekimi uygulamalarını tercih edebiliyor. Bu uygulamalar saç dökülmesinin türüne göre yapılıyor.
Kadınlarda da saç ekimi e, oluyor ama kadınlarda daha çok ağırlıklı olarak difüz saç dökülmesi olduğu için bu difüz saç dökülmesinde e, ağırlıklı olarak otolog mikrogreft dediğimiz kök hücre yöntemini kullanıyoruz. E, ama yine de saç ekmek gerekiyorsa kadınlarda e, tabii ki D H I tekniğini kullanıyoruz.
İşlem esnasında herhangi bir ağrı veya acı olmuyor. Uygulama sonrası saçların uzama durumuysa tamamen tercih edilen yönteme bağlı.
İşlem esnasında zaten bir sakinleştirici veriliyor ve kafanızın işlem gören bölgeleri tamamen uyuşturuluyor. E, bu beş altı saatlik e, aslında konforlu bir operasyon. E, bazı hastalar iğneden korkan e, veya işte kan görünce bayılırım diye hassas olan e, kişilerde de uyutarak, yani sedasyonla saç ekimi yapıyoruz. Ekilen saçlar zaten e, bir iki santim boyunda oluyor genellikle veya daha da uzun e, ekmek gerekiyorsa üç beş santim boyunda saçlar da ekebiliyoruz. E, zaten bu saçlar eğer işin içerisine kök hücre de dahil ederseniz hiçbir zaman dökülmüyor. Ektiğiniz şekilde tekrar uzamaya başlıyor. Ama e, diğer kök hücresiz e, saç ekimini sorarsanız bunda saç kökleri birazcık travmaya uğradığı için önce e, o kök e, gövdesini bir atıyor, üç ay kadar bir dinleniyor. Bunlar e, saçın e, bu anajen, telojen ve ketojen fazları vardır. Bu fazları sırasıyla takip ediyorlar ve bir kuluçka dönemi oluyor. Bu üç aydır. üç ay sonra yeni saç üretmeye başlıyor. Ama işin içerisine kök hücreli saç ekimi e, koyarsanız e, işte o zaman e, bu fazlara gerek yok. Direkt anajen fazdan uzamaya devam ediyorsunuz. Yani bir üç altı ay daha e, saç uzunluğunda da zaman kazanmış oluyorsunuz.
Saçın ön çizgisi doğal bir görünüm için büyük önem taşıyor. Saç ekimi işleminde ön çizgiye özel işlemler gerçekleştiriliyor.
Tabii ki ön saç çizgisi baktığınız zaman e, ilk gördüğünüz yüzünüzde ve saçınızın ön hattı. Ön hattın mutlaka e, ön saç çizgisinin safir perkütanla açılmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü safir perkütanla açıldığı zaman o bölgede saç köklerinde skar dokusu e, gelişmiyor. Yani normal ana kendi orijinal saçlarınız e, gibi gözüküyor. E, ve geriye kalan yerler e, diğer e, silitlerle açılabilir. Çok önemli değil ama e, biz tabii ki eğer çok doğallık istiyorsanız e, hem ön hat çizgiyi lazerle e, ölçüyoruz ve sonrasında da oraları e, safir perkütan teknikle e, açarak tamamen orijinal saçlarınızın aynısını yapıyoruz.
Saç ekimi işleminin doktor kontrolünde ya da doktor tarafından yapılması sağlık için büyük önem taşıyor.
Tamamen bu doktor işi, çünkü asepsi, antisepsi ve saç ekilen işlemin mutlaka bir hastane ya da e, klinikte olması gerekiyor. Çünkü sağlığınız gerçekten e, çok e, Küçük e, rakamlar için tehlikeye atılacak kadar ucuz olmaması lazım. Mutlaka bir doktor kontrolünde ya da doktor tarafından yapılıyor olması lazım. Mutlaka bir hastane veya e, asepsi antisepsi kurallarına uygun, e, steril, içerisinde mikrop barındırmayan, hava filtreleri olan bir e, klinik odada e, yapılması şart.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de baştan sona sağlık haberlerimizin sonuna geldik. Hem güzelliğimizden hem de sağlığımızdan bahsettik. Soru ve görüşlerinizi bize iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.